Birbirini ikmal eden, itmam eden üç hadis-i şerif, üçünde de cennet bahçesi vurgusu var. Yolunuz bir cennet bahçesine uğrar ise oradan faydalanın. Cennet bahçesine teşbih edilen şeyler: 1. İlim, 2. Zikir, 3 de mescitler. Bunları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennet bahçesi olarak bize tanıtmış. Demek ki ilim ile meşguliyet, zikir ile meşguliyet ve mescitteki hal ve yaşantı cennete denk olması gerekiyor. O zaman burada cennetten murat nedir? Cennete teşbih edilmesinden ne anlamak gerekir? O şekilde isterseniz başlamış olalım. Bir kere cennet dendiği zaman cennet nasıl bir alemdir? İnsanın derdini, gammını, kederini, sıkıntısını unuttuğu, bütün bu dertlerin ötesinde bir başka aleme intikal ettiği, derdi hatırlamaz hale geldiği yerdir cennet. O zaman bir zikir ki insana derdini, gammını unutturuyorsa işte o zikir cennete denk bir zikirdir. Ya da bir ilmi meşguliyet, ilim ile olan meşguliyet bize derdimizi, gammımızı unutturmalıdır ki cennet olsun. Yahut mescidin kendisi. Bir mümin mescide girdiği zaman cennete girmiş gibidir. Hangi bakımdan? İşte bunun yönlerinden biri budur. Cennete girdiği zaman mümin öyle bir halete bürünmelidir ki orada derdini, gammını, kederini, sıkıntısını unutmalıdır. Unutabildiği kadar cennettedir. Dünyayı dışarıda bırakabildiği kadar cennettedir. Cennet içerisinde dünyanın olmadığı ve dünyanın hatırlanmadığı bir alemdir. Cennete girenler cennette zevk-ü sefa ile, Cenab-ı Hak ile yaşarlar ve dünyayı da dünyada çektikleri eza-ü cefayı da unuturlar. Cennet dünyayı unuttuğumuz alemdir. Zikir bize dünyayı unutturuyorsa zikirdir ve bize dünyayı unutturuyorsa cennettir. İlim bize dünyayı unutturuyorsa ilimdir ve ancak dünyayı unutturuyorsa cennettir. Mescitler de böyle. Eğer mescide girdiğimiz zaman dünya kapıda kalıyorsa, bizimle mescide girmiyorsa orası bizim için cennettir. Ne kadar dünya ile içeriye girersek o kadar cennetten uzak kalmış oluruz.